Evet arkadaşlar, e, abonemiz ilk gün Nabit'le tanıştı. Şöyle göstereyim. İlk günden herhangi bir ne bir hile var, ne bir burada var derler. Geldik, gördük ustayı. Ustanın yaklaşık 7-8 önce bir takipçisiydim. Abone oldum. Kaç aydır gelmeye çalıştım en son nasip oldu. Ne, Ustamız pan, geldi pan. ilk ilk panda Gösterdiğim Nerede noktadan. Aldık. Gösterdiğim noktadan. razı olsun. Onu takip edenlerden de razı olsun. Ustayı seviyoruz, arkasındayız. Gösterdiğim noktadan tek panda çıktı. Tek parça. Tek parça. Tek parçada. Tek seferde teşekkür çıktı. ediyoruz ustamıza. Bir nöbet bir tane de küçük parça var yanında. Bol sarılar. Artık siz de dar kervanına girdiniz. Teşekkür Hayırlı uğurlu olsam. olsun. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Kışın, Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biz icraatlarımızla konuşuluruz. Bırakın millet dedikodu yapmaya devam etsin. Herkese bol sarılar, bol nasipler.